Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu yazmamın üzerine bu renklerimle modelimin anlatımını yapacağım. İplerimin renk numarası yeşil rengim altın başak 8 numara, turuncu çizmeli 947 numara ve kaplan 497 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Tığlamamı iki zincir çekerek yaptım. Bu şekilde herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Ara kısmında çimen yok. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığıma bir defa ipimi doladım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir defa ipimi aldım. Aynı tığ battıya batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. Üçüncüyü bakın sık iğnenin tepesine batıyorum. 3 defa da çıktım ve sıradaki tığ battıya batıyorum. Dördüncü trabzanım. Aynı tığ battıya 5. trabzanımı da oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. 2 defa tığıma ipimi doladım. Hemen yuvaya giriyorum. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. Ve kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4. 5. tekrar dibindeki yuvaya. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım ve buraya sık iğne yapıyorum.
4 tane sık iğne. 5. tekrar dibindeki yuvaya. Tekrar 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. 2 2 2. 1 2 3 4 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Ve 4 tane sık iğne. 2 3 4. Dibindeki yuvaya kapadım. Buraya bir tane fazladan sık iğne yapıyorum. 3 tane dalımız oluştu. 1 2 3 4 5 zincir. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye kapatıyorum. İpimin katı ayrıldı. Burayı tekrar yapacağım. 1 2 3 zincir. Bir sonraki tığ battıyı kapadım. 1 2 3 sıradaki tığ battıyı kapadım. Ara kısmını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde çimenimiz. Şimdi hemen çiçeğini yapmak istiyorum. Evet, renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın buraya ipimi sabitliyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve tepe noktasındaki pıtırcığın içerisine sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 6 zincir, dibine kapatıyorum. 3 4 5 6 zincir, tekrar dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6, aynı yuvaya kapadım. 4 5 6 zincir, aynı yuvayı kapadım. 4 oldu. 6 zincir, aynı yuvayı kapadım. 5 tane pıtırcığımızı oluşturduk. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar bakın. 2 tane dalımın arasından buraya sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5. Tepe noktasına sık iğne ile geçiş yaptım. 6 zincir, dibine kapadım.
6 zincir, 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bununla birlikte 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın iki dalımın arasından bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar tepe noktasına sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar buraya da 5 tane pıtacık oluşturacağız. 3 oldu. 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın buradan bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hemen diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. İki tane çiçeğimin arasında 10 tığ battısı boş bıraktım. Bence bu ara gayet uygun oldu. Güzel de bir model oldu. Yapımı da çok kolay. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.